Nasılsınız? İyi misiniz? Gel bakalım gel. Kıymetli hayırseverler, bugün inşallah güzel haberlerle annemize geldik. Çocuklarımızla birlikte inşallah biliyorsunuz aşağıdan sizlerin destekleri olan alışveriş yapmış olduğumuz malzemeleri mutfakta bıraktık. Şu an aylık on yedi bin T L'den sizlere bir yıl boyunca sponsorluk ve kardeş aile emanetleriyle sizlere ulaştırılacak. Kiranızın bir kısmı da peşin ödenecek inşallah. Yükünüz bir nebze hafifleyecek. Tabii biz bundan da bırakmayacağız. Sizleri her ay takip edeceğiz inşallah. Artık bizler de zaten sizlerin yanındayız. Bağışçılarımızla birlikte, gönlümüzle birlikte sürekli sizleri takip ediyoruz. Allah sizden razı olsun inşallah. Aylık destekleriniz dışında inşallah sıradaki ailelerimiz için de bizleri takipte kalmayı unutmayın. Çünkü sizler oldukça biz yetimlerimizin yüzlerini güldürmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi çocukların yüzlerini güldürdünüz. Rabbim de sizlerin yüzünü güldürsün. Allah razı olsun.